50+1'den rahatsız olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yani kendi getirdiği sistem ayak bağı olmaya başladı kendisine. Ve muhtemelen de bu sistem nasıl ki Erdoğan bu sistemle geldi, bu sistemle de gidecek. Şimdi bir kere bu tartışmalar eğer başarılı olursa neyle sonuçlanır? Bir anayasa değişikliğiyle, değil mi? Peki anayasa değişikliği neyle oluyor? Mecliste oyla oluyor öncelikle. Teklifin referanduma gitmeden kabul edilebilmesi için 400 milletvekiline ihtiyaç var. Bunu sağlamak mümkün mü şu tabloda? Mümkün değil. Peki referanduma götürmek için mecliste kaç kişinin oyu lazım? 360 tane milletvekilinin oyu lazım. Peki 360 milletvekili var mı bu Cumhur İttifakı'nın? Yok. Erdoğan öyle bir sistem getirdi ki kendi bile istese değiştirmek çok zor. Kurtulmak istiyor 50+1'den ama değiştiremiyor. Nasıl ki Erdoğan'ı 400 milletvekili bulup Yüce Divan'a göndermek çok zorsa, 360 milletvekili bulup mecliste açmak ve 400 milletvekiliyle yargılamasını yapmak zorsa, aynı şekilde anayasada bir değişiklik yapabilmek için referanduma götürmek için de bu kadar zor. Birincisi bu. İkincisi, diyelim ki gitti. O zaman en çok oy alan herhalde kazanacak. Öyle değil mi eski sistemi? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyorsunuz, iki tur ortadan kalkmış olacak. Tek basit bir tura inecek. O zaman da toplumda meşruiyet tartışılacak. Yani kardeşim %30 alan bir adam o zaman Cumhurbaşkanı mı olacak? Yani %50+1'den vazgeçiyorsunuz. Niye? Sayın Erdoğan öyle istiyor diye. Önceden de Sayın Erdoğan güçlü olduğunda %50+1, hatta %55 istiyordu. Şimdi zayıfladığında daha düşük istiyor. Ben Yenilik Partisi Başkanı olarak söylüyorum. Sayın Erdoğan'ın getirdiği hiçbir şey demokratik değildi. Getireceği hiçbir şey de demokratik olmayacak. Çünkü kendisine göre bir sistem oluşturdu. Bu sistem Ugudugu'da yoktur. Zimbabwe'de yok. Eşi benzeri olmayan bir sistem şu anda Türkiye'dedir. Ve bu sistem en sonunda geldi, kendi kapısına dayandı ve onu da esir almaya başladı. İşleyebilir bir sistem değildi. Zorluklarını ilk defa itiraf ediyor kendisi de. Niye? Seçilemeyeceğini anladığı zaman. Ya bu sistem yargı işletmiyor, bu sistem meclisi işletmiyor, bu sistem bürokrasi işletmiyor, ondan hiç şikayet etmiyordu bakınız. Ne zaman ki kendi seçilemeyeceğini anladı, o zaman aklı başına geldi.
Peki.